Memur ve emeklilerin zam oranı değişti. TÜİK tarafından açıklanan Mart ayı enflasyonu memur ve emekli maaşlarına uygulanacak zam oranı için de önemli veri olarak kabul ediliyor. Buna göre tüm memur ve emekli grubunun alacağı zam oranları için ilk hesap son enflasyon verileriyle değişmiş oldu. Böylece S G K ve Bağkur emeklilerinin şimdiden alacağı zam oranı yüzde on nokta sıfır beş oldu. Mart ayı enflasyonunun açıklanmasıyla hem memur maaşları hem de Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşları için uygulanacak zam oranına dair ilk veriler de ortaya çıkmış oldu. üç aylık enflasyon farkı olarak bilinen bu veri baz alınarak yeni maaş zamları hesaplanacak. Bir başka deyişle yılın ikinci yarısı olan Temmuz-Aralık arası dönem için yapılacak zam oranı üç aylık enflasyon verileriyle değişmiş oldu. TÜİK'in açıkladığı son rakamlara göre, iki bin yirmi beş yılı Mart ayı enflasyonu iki nokta kırk altı olarak gerçekleşti. Böylece memur ve emeklilerin maaşlarının hesaplanması için baz alınan yılın üçüncü enflasyon verileri de netleşmiş oldu. Bu hesaplama baz alındığında emekli maaşları için zam oranı Ocak ayı verisi yüzde beş nokta sıfır üç, Şubat'ta yüzde iki nokta yirmi yedi, Mart'ta yüzde iki nokta kırk altı oldu. Bu üç aylık enflasyon farkı toplandığın ortaya çıkan yüzde on nokta sıfır beşlik toplam, S G K ve Bağkur emeklilerinin şimdiden alacağı yani kesinleşen zam oranı olarak ortaya çıktı. Söz konusu zam oranının altı aylık farkının ortaya çıkması için Nisan, Mayıs ve Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanması beklenecek. Memur maaşları ile memur emeklisinin maaşlarına bu senenin ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. Bu zam oranları enflasyonun altında kalırsa gerçekleşecek. Enflasyon zam oranlarından yüksek kalırsa memur ve memur emeklileri enflasyon farkını da zam olarak maaşlarında görecek. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı için Nisan, Mayıs ve Haziran ayları enflasyon verilerinin de açıklanması gerekiyor.